Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kurban Bayramı günü kurban kesilmeden önce bir şey yememenin dini dayanağı var mıdır? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Zilhicce'nin ilk dokuz gününü oruçla geçirdiği rivayet edildiği için Zilhicce'nin ilk dokuz gününün, yani Kurban Bayramı'ndan önceki dokuz günün oruçlu geçirilmesi müstehaptır. Zilhicce ayının onuncu günü Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. Kurban Bayramı'nda da oruç tutulmaz. Ancak imsaktan itibaren bir şey yemeyip o günün ilk yemeğini kurban etinden yemek müstehaptır. Fakat bu kendi evinde kurban kesebilen insanlar içindir. Zamanımızda çiftliklerde kurban kestiren bazı Müslümanlara akşama kadar sıra ancak gelmekte, hatta ertesi güne kalmaktadır. Bu durumda söz konusu insanların aç kalıp oruçluymuş gibi durmaları da uygun değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.